Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel desenli, şal desenli bir yazma üzerine başlayacağız. Zemin pudra rengi, koyu pudra. Bir de şu renk ipi kullanacağım. Tek renk ip kullanacağım. Düz sıralı bir model. Altın Başak marka 102 numara polyester ip kullanacağım. Modelimiz şimdi hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Beni desteklemek için de videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Benim için çok değerli yorumlarınız. Bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Ben şöyle zürafasını yaptım. Bir sırada üzerine öyle bir zürafa çektim. Şimdi üst modelini başlayalım. Şuradan hemen başlayalım. Tek sırada biten bir model. Zürafalarını saymazsak gayet güzel çıtı pıtı bir model. Bir tane zürafa yaptım. İçine batıyorum. Fil dişi yapacağız burada bir tane. Hemen yanındaki zürafaya indim. Şimdi burada bir tane daha zürafa yapıyoruz. Sonki yaptığımız zürafanın içine batarak şöyle 4 tane burada pırpır yapalım. Şu büyüklük yeterli. 1. Sıralı model sevenler için gayet uygun bir model. Hem düz yazmalara giden bir model, hem desenli, hem de yazma şal desenli olduğu için bu modeli de gayet yakışacağını düşündüm. İnşallah siz de beğenirsiniz. Fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı. Evet. 4 tane yaptım. Hemen iğnenin üzerine tek tek alıyorum bunları. Şu şekilde iğnede topladım hepsini. Şöyle tutuyorum. İki kez dolayarak tepede bir düğüm oluşturdum. Şu ipimi hemen keseyim. Evet. Şimdi bir sonraki zürafanın içine indim. İpimizi indirdik burada. Şöyle fazla geniş olmayacak şekilde aşağıya bir iniş yaptık.
Tekrar yukarı çıkıyorum. Tepede ipimizi düğümleyelim. Şimdi burada da bir tane pırpır yaptım. Aynı boyutta ikinci pırpırı yaptım. Ve ikinci pırpırın içine batıyorum. Tekrar tepede bir düğüm yaptım. Ve aşağı inelim. Şu şekilde ortadakini bir sinek kanadı yaptım. Hemen birazcık küçültelim pırpırımızı. Bu şekilde tepeyi yaptık. Şimdi sık iğne ile aşağıya kadar inelim. Bir tane daha yapalım. Burada sık iğne, 8 tane sık iğne ile doldurdum. Tekrar bir tane de yuvanın içine batalım. Bir sık iğne de orada yaptım. Daha sonra hemen bir sonraki zürafanın içine de bir sık iğne yapıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi yine arada bir tane fil dişi yapalım. Bir zürafa yaptım. İçine batıyoruz hemen. Tepede ipimi düğümledim ve bir sonraki zürafanın içine indim. Şöyle tutalım. Modelimiz böyle devam edecek. Gayet güzel bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir tane zürafa yaptım. İçine hemen batıyorum ve yine 4 tane pırpır yapalım. 1, 2, Dördüncü pırpırı da yaptım. İpimizi sıkıştırdık, düğümümüzü. Yine pırpırları tek tek iğnenin üzerine aldım. Şöyle ipimi hemen iki kez dolayarak düğümümü yapıyorum. Şöyle oluştu. Şimdi hemen bir sonrakine iniyoruz tekrar. Bir sonraki zürafanın içine, ipimiz çok geniş de kalmasın. Şöyle bir geçiş yapalım. Bu şekilde. Tekrar ipin tepesine çıktım. İpimiz burada iki kat oluyor. Sık iğne dolacağımız için daha düzgün olur. Yine burada 3 tane. Önce bir tane pırpır yapıyoruz. Daha sonra bir tane daha. Ortadakini sinek kanadı yapalım. Tepesine battım. Hemen tekrar aşağı indirdim ipi. Şöyle ayarlayalım ipimizi ve düğümümüzü sıkıştıralım. Bir tane daha pırpır yapalım. Şöyle düzelttikten sonra düğümümüzü sıkıştıralım. Yine sık iğne yaparak aşağıya kadar ineceğiz. 4, 8. Yine buna da 8 düğümlü oldu. Şöyle düzeltelim elimizle. Yuvanın içine tekrar battım. Zürafanın içinde de bir düğüm yaparak oraya sabitledim. Bir sonrakine de yine bir düğüm yapacağım. Evet, bir sık iğne de burada yaptık. Modelimiz böyle. Şimdi bir tane daha başlangıcını yapalım hep birlikte.
Bir tanesi fil dişi yapıyoruz burada. Aralarda hep birer tane fil dişi. Yine bir tane zürafa yaptım. Hemen içine battım ve 4 tane pırpır yapıyorum burada. 3, dördüncüyü de yapalım. Pırpırları iğnemize topluyoruz. Şöyle düzelttikten sonra şu şekilde düğümümüzü yapıyoruz. Bir, iki dolama yapıyorum ben tepede sadece. Şöyle baktığımız zaman gayet güzel, zarif bir model. Hemen bir sonraki zürafanın içine indim ve ipimi sabitliyorum burada. Şu şekilde. Yine tepeye çıkıp pırpır yapacağım ve şöyle sık iğnelerle ineceğim. Ben birkaç tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modeli bu şekilde tamamladım. Şöyle birkaç tane daha yapmış oldum. Bu haliyle görmeniz için gayet güzel oldu. Zarif bir model. Çıtı pıtı şöyle. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.